Diğerlerini.
Evet, sen kendininkine bas, ben de kendiminkine basayım. Sen buna bas. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cici bici seçeceğiz. Bunun içini açacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın Poyraz'ın önünde ne var? Buz kalıbı. Bugün ne yapacağız Poyraz? Bunun içinden, bunun içine sığabilecek uygun cicibicileri bulacağız. İçlerine teker teker cicibicileri yerleştireceğiz. Sonra üstüne su dökeceğiz ve onu buzluğa atacağız. Sonra çıkartacağız onları, bakalım nasıl olacak. Buz küpü içinde cicibiciler. Evet arkadaşlar, bizim evde canımız çok sıkıldı. O yüzden böyle bir deney yapmak istedik hafta sonu. Yani Poyraz çok eğlenceli olacağını düşünüyoruz değil mi Poyraz?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Hı hı.
Evet, kameramızı yakın çekime aldık. Ve şimdi Poyraz, senden cicibicileri masaya dökmeni istiyorum. Dökebilir misin?
Hı hı.
Kamerayı biraz daha mı yakın alsak Poyraz, ne dersin?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, biraz daha yakın çekime aldık. Şimdi bakalım Poyraz, buradan bunun içine uyabilecek küçük parçalar seçer misin? Yani parça değil mi cici bici?
Bu sırada.
Ah, oldu. Evet. Ama bunları dik yerleştirelim ki buz çıktıktan sonra direkt böyle olsun, değil mi? Şunu değiştirmek, değiştirelim mi? Bunu kalsın mı?
Kaçsın ya kruvasan o kruvasan.
Tamam. Evet. Bu bizim ilk cicibicilerimizden de arkadaşlar. Çok eski. Evet, şimdi bunları toplayalım mı Poyraz?
Evet.
Sonra bizim burada yanımızda su var. Bakın arkadaşlar. Bunu dökeceğiz bunun içine. Sonra buzluğa götüreceğiz. Ve dökmeye başlayalım. Suyumuz bitti. Hemen doldurup geliyoruz. Evet. Şimdi devrilen cicibicilerimizi düzeltelim. Çünkü dik olması daha iyi olur bizim için, değil mi? Yazın suyla oynamak çok eğlenceli değil mi Poyraz?
Hı hı.
Ama arkadaşlar bizim burada havalar birazcık soğuk. on dört derece şu anda. Tarih yirmi bir Mayıs şu anda. Yani biz bu videoyu çekerken şu anda tarih yirmi bir Mayıs. Ama hava şu anda on dört derece. Çok soğuk değil mi Poyraz?
Çok soğuk.
Şu an güneş var şurada görüyorsunuz ama yine de hava buz gibi. Evet, şimdi bunu nereye götürüyoruz?
Buza.
Evet, hadi bakalım. Evet, biz mutfağa geldik. Aç bakalım Poyraz kapağını. Evet, çekmeceyi de dikkatlice aç bakalım.
Burası doyurmuş, kapatayım.
Evet, bu soyuyor.
Tamam, o zaman getiriyorum. Evet. Yerleştirelim bakalım. Tamam. Dikkatlice kapatalım. Bakalım ne zaman donacak.
Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Dondu, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bakayım ciddi bir elimiz donmuş mu? Bir bakayım hadi. Kontrol edeyim hadi. Bakayım. Evet, donmuş.
Ver bakalım Poyraz. Hadi şimdi içeri götürelim ve inceleyelim bunları.
Hadi.
Hadi bakalım al. Hadi bakalım şimdi biraz yakın çekimi alıp hepsini teker teker inceleyelim.
Hadi sonunda atayım. Hepsini dökeyim.
Evet, şimdi bunları ters çevireceğiz ve Poyraz vuracak. Ama dikkatlice, sonra kırılırsa. Ay, bir tanesi düştü bile. Hadi devam et. Böyle koy ve vur bakalım. Evet, hepsi çıktı. Şimdi bakalım hepsini teker teker inceleyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Kruvasan.
Hayır.
Ne?
Kek. Hepsini dizeceğiz işte böyle.
Küvet.
Küvet.
Ve bitti.
Evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi buzları kıracağız.
Hı
İçindeki cipsleri çıkartacağız.
hı.
Ama önce bir tane kase getirelim ki buzlar her tarafa dağılmasın.
Evet.
Sonra sivri kenarları bir yerlerimize batabilir değil mi? Hadi o zaman ben şimdi kase getirmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, kase aldım geldim. Aslında kase de... Ay çok büyükmüş, sığmadı. Neyse. Aslında kase dedim ama biraz plastik bir kaba benziyor değil mi?
Evet, kaba.
Evet, şimdi bir tanesini, ilkini alalım.
Hı hı.
İçine koyalım.
Hı hı.
Biraz ama uzaklaştıralım kamerayı. Gözükmüyor hiçbir şey. Bekle bakalım Poyraz.
Niye?
Ama aslında evet, dur iki tane yapabiliriz. Bekle bakalım. Ay hiç elim dondu. Yumurta kırar gibi. Ben biraz şöyle geleyim. Yaklaşayım Poyraz'a. Zor oluyor çünkü uzaktan. Bir dakika bekleyin. Evet. Çok güzel oldu. Nasıl kıracağız bunları? Erimesini mi bekleyeceğiz böyle?
Evet.
Aa.
Kırılmıyor. Erimesini beklemek zorundayız.
Hmm.
Biraz ısıtsak mı acaba? Isıtalım biraz. Olur mu?
Evet.
Olur mu hiç ya? Olur aslında.
Evet.
O zaman şimdi ısıtmaya gidiyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Ocağımızı ve tavalarımızı aldık, koyduk buraya. Şimdi cicibicilerimizi alacağız ve tavalarımıza yerleştireceğiz. Sonra onlar ısınacak, eriyecekler ve cicibicilerimizi içinden çıkartacağız. Hadi bakalım Poyraz.
Önce benden başlayayım.
Tamam, hangisini istiyorsun?
Bunu.
Tamam. Evet, koy. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, şimdilik beş tane yeter. Ben de hemen koyayım beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Hadi bakalım. Sen de kendininkini koy bakalım. Neyse ben koyayım.
Oh, diğer
Evet, sen kendininkine bas. Ben de kendiminkine basayım. Sen buna bas. Tamam.
Tamam, ben yapayım.
Evet, şimdi ocağımızın düğmesine basıyoruz ve erimeye başlasınlar. Evet arkadaşlar, cicibicilerimiz pişti. Yani buzları çözüldü. Bakın. Hadi bakalım onları bir masaya dökelim. Masada hala ıslak. Hepsi kurudu. Hepsinin buzları eridi. Arkadaşlar Poyraz şu anda uyuyor. Uykusu gelmiş, videoyu bıraktı gitti uyudu. Ben de tek başıma bitirmek zorundayım artık videoyu, ne yapalım? Evet arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olun. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.